Arkadaşlar hepinize merhabalar. Cümleten selamünaleyküm. Yeni videoyla karşınızdayım. Bugün Mercedes Benz O, O dört yüz üç, yanlış hatırlamıyorsam şöyle göstereyim. O dört yüz üç. Şöyle seçiver bir dakika. Efsane otobüsümüzle Almanya seferi yapacağız arkadaşlar. Almanya haritasında seferler yapacağız. Hmm, bunun kendisine özel skin kaplaması yok. Gördüğünüz gibi. Ee, geriye gelelim. Verdim altından hakim başlayalım bakalım. Hadi bakalım başlıyoruz. Gördüğünüz gibi sesi böyle. Yani başlayalım. Şöyle torpilleri yakalım. Şöyle etrafa bakalım. Bismillahirrahmanirrahim diye çalıştırıyorum da bir dakika. Şöyle ışıklarına da bakalım. Işıklar yanık kalmış. Gördüğünüz gibi yavaşça başlayalım. Çok girmiş.
Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Yakınlaşamayayım şu adamlara ne konuşuyor bilmiyorum. Bakın şunlara yakınlaşabiliriz. Koyt. Ha, sen de mi gidiyordun? Neyse. Ha, şuranın ışığı yok. Hata buldum. otuz yedi yolcu var.
Rota oluşturuldu.
Baş. Dur bakayım. Şey etkilemiyor, tamam. <laughs> Başlayalım bakalım. Vallahi ben gidiyorum. Müşten yolcusu kalmasın.
Rota oluşturuldu.
Zannım tut. Hızımızı bastıralım. Otobüsün içinden mi geçti? Evet abi, içinden geçti, içinden. Ciddi mi diyorsun lan? Vay anasını. Ee, sonra ne oldu? <laughs> Allah, Türkiye'den sonra ilk de. Tabii canım. Sen de daha Amerika'ya gittiydik ya. Tabii tabii gittik canım ya. Aa bak ayçiçekleri var. Ne kadar da tatlı mı tatlı da. Hayalet gibi geldi lan bana.
Şey tutacağız zannettim. Tutanak tutacağız zannettim. Önüne bak, niye demiyorsun lan? Ondan mıymış? Sen demezmişsin. Sen demez misin kardeş?
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
İkram dağıt.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Aa, otobüsün içi de böyle. Bak. Şöyle göstereyim. Muavin yokken diyecektim. Muavin gel.
Sağdan çıkın.
Şuradan bir çıkalım. Çıkın çıkın çıkın. Çin çan çon, çin çan çon. Cem bidem bidi dim dam dom. Şuraya bir gidelim. Çıkacağım direkt. Bak şimdi işler burada. Dur bakayım. Ben böyle bir şey yok zaten. Bakalım lastiğimiz patlayacak. Yok, patlamadı o da. yüz yirmi yüz yirmi gidiyoruz. Şimdi neymiştir?
Otobüsü yıkatmayacağım.
Sağdan çıkın.
İkram dağıtımında var.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Eyvah. Yolcular beni dövdüler. İyi neyse sen ölmemişsin, ayakladın, sıkıntı yok.
Evet, ayaktayım çok şükür, elhamdülillah.
Uçak gidecek. Dur bakayım. Vallahi uçuyorlar. Kaçıyorlar. Kayboldum. Yok. Birisi geliyor oradan. Öy. Eyvah. Uçağı göreceğiz derken çarptık. Hop. İnşallah anlarsın. Geri vites yemedi.
Tamam lan tamam. Çalışma var, çalışma. Kontrolü geçiyorum.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Allah.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Güçlene gel. Şey. Güçlene geldik, evet. O işte. Girişte pastane var. Bilseydik direkt kıyafeti.
Varış noktasına ulaştınız.
Hayırlısı uğurlusu olsun.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Geldik.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır. Esenlikler dileriz.
Arkadaşlar yolculuğumuzun sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla ve esenlikle kalın. Hoşçakalın.